Merhaba, iyi akşamlar. İzmir'den kucak dolusu sevgiler ve saygılar sunuyorum hepinize. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Benim için güzel bir gün oldu, verimli bir gün oldu. Sizlerden gelen mesajları değerlendirdim, okudum. Özellikle bu bir iki gündür takdir konusu üzerinde yoğunlaşmış mesajlar vardı. Hocam, takdir etmek çocuğumuzu şımartır mı? Eşimizi şımartır mı? Ya da erkek arkadaşımı, işte kız arkadaşımı şımartır mıyım? Şımarmasını, daha sonra elimden kaçmasını istemiyorum gibi cümlelerdi. Bunları genel anlamda sizle konuşmak istiyorum. Bugünkü sohbet konumuz bu olsun. Ben kendimden örnek vermek istiyorum. Yemek yaptığımda, yemekten sonra oğlum, anneciğim yemeğin çok güzel olmuş, eline sağlık. Sen aşçısın. Aşçılardan da harika yemek yapıyorsun dediği zaman, beni övdüğü zaman o kadar hoşuma gidiyor ki ben biliyorum. Ben tabii ki dünya standartlarında bir aşçı değilim ama oğlumun aşçısıyım. Ve onu mutlu ettiğimi fark ettiğim zaman ertesi gün daha ne yapabilirim diye düşünüyorum. Neler yapabilirim? Biraz da işitselim. Güzel sesler duymayı seviyorum. O şekilde motive oluyorum. Ve ertesi gün daha farklı bir şey yapmak istiyorum. Şımarmıyorum. Daha ne yapabilirim diyorum. Kendimden yola çıkarak ve genel anlamda bir danışman olarak da tabii bunu değerlendirerek şunu söyleyeceğim. Fark edilmek insanı mutlu eder. Diğerlerinden, birçok anneden, milyonlarca anneden çocuğun için farklı olmak tabii. O andaki konumuz bir anne oğul ilişkisi. Farklı olduğunu hissetmek gerçekten motive edici bir durum. Ve o konuda insan kendini daha çok geliştirmek istiyor. Daha neler yapabilirim diyor. Ama tabii bunu çocuğumuzla da eşimizle de kimle olursa olsun motive ederken hem gerçekçi olmamız gerekiyor hem de bunu yerli yersiz kullanmamamız gerekiyor. O anda matematikle ilgili bir ödev yoktur örneğin. Benim oğlumun matematiği çok güzel, aslan oğlum ya da aslan kızım Çok zeki benim çocuğum. Burada bir olay yok. Gerçekleşmiş somut bir durum yok. Genel anlamda matematiği çok güzel olabilir. Ama bizim dediğimiz motive edici cümleler, pekiştireçler, güzel gördüğümüz bir davranışın arkasından kullanılması gereken pekiştireçlerdir. Örneğin odasını toplamasını istiyoruz, rehberlik yaptık, model olduk. Çok büyük bir toplama, çok büyük bir davranış da beklemeyin. Oradaki ufak bir kımıldanış, yapmaya çalışmak bile onu gördüğümüz, onu fark ettiğimizi, onun emeğini, çabasını takdir etmek o çocuğu motive eder. Yaşı büyüdükçe, kabiliyetleri arttıkça bu işi daha iyi, daha düzgün yapmaya çalışır. Ona bir şekilde güzel cümleler kullanarak aslında pekiştireç yapıyoruz. Burada bir nokta daha var. Dikkat etmemiz gereken bir önemli noktalardan biri de olayın hemen arkasından yapalım. Yani beklemeyelim, dur bir daha bir şey daha eklensin, hepsini toplayayım da akşam yemekte hep beraber konuşuruz. Onu yapmak istiyorsanız yine yapın ama asıl pekiştireç dediğimiz motive cümleleri olayın hemen akabinde olması gerekiyor. Araya başka şeyler de girebilir. Mesela olumsuz davranışlar da girebilir. Güzel bir davranış gerçekleştirmiştir. Zamanında ödevini yapmıştır siz uyarmadan. Aferin çocuğum, ben uyarmadan ne güzel zamanını güzel değerlendirdin ve sorumluluğunu yerine getirdin, seninle gurur duyuyorum deyip saçını şöyle güzel okşayarak onu motive edebiliriz. Ama o arada diyelim ki akşama bekleyelim dediniz. İki kardeş kavga ettiler ve ceza alacak bir yaramazlık yaptı. Güzel davranış hemen ortadan kaybolur ve unuturuz. Çocukta da şu oluşmaz mı? Biraz önce güzel bir şey yaptım. Annem bunu fark etmedi. Ama bir hata yaptım. Onu fark etti ve hemen o konuda beni uyardı. Kendinizi çocuğunuzun yerine koyun. İş yerindesiniz. Güzel bir şey başardınız. Müdürünüz, patronunuz, çalışma arkadaşlarınız, her kimse bunu fark etmiyor. Ama küçük bir evrak hatası yaptınız ve sizi çağırıyor. Neden bunu yaptın diye soruyor. Fark edilmediğinizi hissedersiniz. Başarısızlık duygusunu hissedersiniz. Nasıl olsa fark edilmiyorum. Özel bir şey yapmama da gerek yok.
Olumlu davranışları geliştirmek istiyorsak gördüğümüz olumlu davranışları gördüğümüz anda takdir etmeliyiz ki o davranış pekişsin. Bunu eşimizle de yapabiliriz, çocuğumuza yapabiliriz, sevdiğimiz arkadaşlarımız, komşularımız, iletişim halinde olduğumuz herkesle. Aklıma bir hikaye geldi. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Aile eğitimlerinde ben bu hikayeyi kullanırım. Aile eğitimlerime katılan sevgili takipçilerim var biliyorum. Belki onlar o hikayeyi hatırlarlar. Bir gün iki kardeş bir çiftlikte yaşıyorlarmış. Bir nedenden dolayı bunlar müthiş bir şekilde kavga etmişler. Ama öyle böyle bir kavga değil. En sonunda evleri bile ayırmaya karar verirler. Arazileri, mal, mülk ne varsa. Sonra günlerden bir gün abinin evine bir yabancı gelir, kapıyı çalar. Abi buyur eder ve der ki buyurun ne istiyorsunuz? Ben iş arıyorum, iş istiyorum der. Hemen bir iş aklına gelir. Der ki ben kardeşimle aynı evde yaşıyordum. Böyle böyle olaylar oldu. Biz işte çiftliği, evi, her şeyi ayırdık. O hızını alamadı. Bizim iki arazinin arasında bir otlak yer vardı. Suyun yönünü değiştirdi. Bir de dereyle bizi ayırdı. Ben senden şunu istiyorum. O derenin önüne 3 metre yükseklikte bir çit yap. Oradan buraya hiçbir şey gelemez. Yabancı tamam der. Anlaşırlar. Malzemeleri verir. Gün boyu yabancı çalışır. Akşam eve abi gelir. Bir bakar ki o da ne? Çok şaşırır. Ben senden çit istedim, sen buraya köprü yapmışsın der. Ama öyle güzel bir köprü yapar ki usta. Her şeyini düşünür köprüyü. O sırada da karşı araziden küçük kardeş geçer. Bir bakar, çok duygulanır. Abisine seslenir. Abi sen ne kadar büyük bir insansın. Ben hırsımdan sana demedik laf bırakmadım. Bir de üstüne üstlük bunu yaptım. Sen yine de köprü yaptın.
Abi de şaşırır tabii. Çünkü <laughs> abi bunu düşünmemiştir. Başka bir şey istemiştir. Ama bozuntuya vermez. Köprünün ortasında iki kardeş sarılırlar. Birbirlerinden özür dilerler. Sonra bir bakar ki usta gidiyor. Abi seslenir, dur dur gitme, daha yapılacak çok işimiz var. Başka işler de var. Usta der ki, ben gitmek zorundayım çünkü kurmam gereken birçok köprü daha var. Bence birbirimizin olumsuz noktalarını görüp birbirimize düşman olacağımıza ortak paydalarda buluşup ortak noktalarımızda köprü olalım. Ve karşımızdaki insanı takdir etmekten, onu övmekten, onun güzel özelliklerini pekiştirmekten ama samimice, içten gelerek, sevgiyle yapmaktan korkmayalım. İnanınız ki dünyadaki en güzel duygu, en güçlü duygu sevgidir. Bunu sevgiyle, içtenlikle yaparsanız mutlaka her tohum meyvesini verir. Sizlere güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.